Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Batuhan hastanelik oldu. Acun Ilıcalı'nın eli ayağına dolaştı, ne yapacağını şaşırdı. Merve ve Perviz'den sonra yürekler yandı. T V sekiz ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da adını bir kez daha duyuran Batuhan Karacakaya, iddialara göre hastanelik oldu. Acun Ilıcalı'nın eli ayağına dolaştığına dair yorumlarda arka arkaya geldi. Merve ve Perviz'in sakatlıklardan dolayı ekranlara veda etmesinin ardından Batuhan Karacakaya'nın sakatlık yaşaması büyük şoku yaşattı. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasının son bölümü dün akşam ekranlara gelmişti. İkinci dokunulmazlık ve iletişim ödülünün kazananı kırmızı takım olmuştu. Batuhan Karacakaya'nın son sayısıyla birlikte tüm takım aileleriyle hasret gidermişti. Dokunulmazlık oyununun son bölümünde Batuhan Karacakaya'nın yaşamış olduğu sakatlık sonrasında acilen hastaneye gönderilmesi iddiaların arasında yerini aldı. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasının yayınlanan son bölümlerinde Merve Aydın'ın aşili kopmuş, Parviz'in ise aşilinin kopma tehlikesi vardı. Acun Ilıcalı ise iki isim için ortopedik sakatlıklar bir süre sonra geçiyor ve normal hayatına devam ediyor. Sevgili Merve'nin Survivor macerası sona erdi. Bir mucize bekliyorduk ama olmadı. Yapılan kontrollerde devam etme şansı olmadığı net olarak gözüküyor. Gönüllüler takımına üzücü haberim ise aynı sakatlıktan dolayı Parviz'in yarışmaya devam edemeyecek olması, sözlerini dile getirmişti. Üst üste iki sakatlık yaşayan isimlere Batuhan Karacakaya'nın eklenmesi de yürekleri sızlattı. Survivor yarışmasının son bölümünde oyunu kazandıktan sonra takım arkadaşlarının yanına zor yürüyerek gelen Batuhan Karacakaya, çok sert oldu. Burktum galiba, sözlerini dile getirdi. Bunun üzerine Batuhan Karacakaya sağlık ekiplerinden yardım istedi ve durumunun acil bir şey olmadığı, fakat dikkat etmesi gerektiği gündeme bomba gibi düştü. Yarışmaya devam edebilecek olması ise sevenlerine derin bir nefes aldırdı. Batuhan Karacakaya'nın yaşamış olduğu sakatlığın çok acil olmadığı ama yine de önlem amaçlı M R'ına bakılması adına hastaneye gönderildiği iddialar arasında yerini alıyor. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz?